Değerli dostlar, selamlar. Yine Mansur Yavaş'ın Ankara Melih Gökçek dönemiyle ilgili gündeme getirdiği bir dosyada helikopter kiralama meselesi. Bakın, hem Ankara Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi helikopter kiralamış hem de ASKİ helikopter kiralamış. Her ikisi de kiralamış. Ve burada ASKİ kiralanan helikopterin %43 oranında kullanmış. Büyükşehir ise sadece %11 oranında kullanmış ve yüklenici firmaya tam ödeme yapılmış. Yani tam %100 kullanılmış gibi ödeme yapılmış. Bunlara çünkü garanti veriliyor. Bu garanti kapsamında %43'ü biri kullanıyor, %11 oranında birisi kullanıyor ama tamamı kullanılmış gibi bedel ödenmiş. Ve burada bilirkişi bir zarar olduğunu tespit ediyor ve Mansur Yavaş bu konunun, yani kamu zararını gündeme getirince aynı bilirkişi sözleşmeye göre, ihale sözleşmesine göre bir aykırılık yok diye rapor veriyor. Diyor ki yani biz diyor şikayet ettiğimizde bu konuyu diyor bir el bunların diyor aklanması için devreye giriyor diyor. Tabii ki diyor zamana gelince bu zararın hesabı sorulacaktır diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.